Günaydın arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi değişik duruyorum çünkü saçlarımı boyadım. Yani değişik bir şey denemek istedim ama kalıcı boya değil. Yine bir deneyim yaptım. Geçen videoyu izleyenler biliyordur. E, saçlarımı böyle sprey boyasına koyuya boyamıştım. Ama onunla kıvırcık saç yapamadım. O yüzden şimdi başka bir şey denedim. Ama aynı o sprey boyadaki gibi bir dahaki saç yıkamada boya çıkıyor. Yani bugün saçlarımı tekrar yıkayacağım ve eski saç rengime döneceğim. Çünkü e, Hakan hoşuna gitmedi.
Hakan'ın hoşuna gitmedi.
Benim de çok fazla hoşuma gitmedi aslında çünkü çok sert duruyor bence. Dün Instagram'da da gösterdim ve sordum, anket yaptım. Çoğu kişi çok güzel olmuş, muhakkak böyle kalsın dediler. Hatta seni daha genç gösteriyor <laughs> dediler. Diğer yarısı da dedi ki bu güzel olmuş ama sarı saç sana daha çok yakışıyor. Yani ben de böyle bir arada kaldım. Hakan'a sordum. Hakan mesela hiç hoşuna gitmemiş. O yüzden e, bu boyayı yıkayacağım. Tekrar sarıya döneceğim. Pandemiden dolayı aslında şimdiye kadar tüm kuaförler kapalıydı. Ama şimdi e, kuralları biraz hafifletiyorlar ve en azından ayın birinden itibaren kuaförler yine açılıyor. O zaman ben de artık gidip e, bu sarı rengi tazeletirim. Ama arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Zaten title'de de okuduğunuz gibi bugün sizinle bir günde neler yediğimizi paylaşmak istiyorum. Ve sabah erkenden uyandık. Şimdi ne yapıyoruz?
Ben kahvaltı yapmam lazım çünkü.
Kahvaltı yapıyoruz. Heh.
Çünkü daha antrenman yapacağım, ondan sonra işe gideceğim. Ben bugün öğlenciyim. Hadi ben kahvaltı yapıyorum.
Geçen alışverişte avokado almıştık. Onlar git...
E o zaman biraz acele et hadi. Koy kamerayı, seni çeksin.
Ne? <laughs>
Sen avokado kremi yap.
e, aynen.
Vaktim yok kardeş. Senin ismin ne kardeş? Hadi.
İşte dediğim gibi e, biz avokado almıştık geçen alışverişimizde. Bir türlü kullanamadım. O yüzden bozulmasın diye bugün kahvaltıya avokado kremi yapacağım. Aslına bakarsanız biz de şimdiye kadar avokadoyu fazla yemiyorduk ve sevmiyorduk. Ama kendimizi çok sağlıklı olduğu için avokadoya alıştırmak istiyoruz. O yüzden şimdi sizinle çok lezzetli bir e, ekmek üstü tarifi paylaşacağım. Malzemeler: iki avokado, bir adet soğan, iki diş sarımsak, limon, tuz ve karabiber. Şimdi ilk olarak avokadoyu ortadan bölüyorum. İçindeki çekirdeğini çıkarıyorum. Ondan sonra içini kaşıkla sıyırıyorum. Bunu çatalla böyle eziyorum. Ondan sonra soğanı robottan geçiriyorum. İçine sarımsağı kırıyorum.
Ondan sonra damak tadınıza göre limonu, karabiberi ve tuzu ekliyorsunuz. Ayrıca domates ve mozzarella peyniri doğradım. Bu tuzu kullanıyorum. Üzerine de bu balzamiko'yu döküyorum. Bu da nar ekşisi gibi biraz böyle katı. Omlet olarak e, menemen yaptım. Ayrıca yanına ben siyah sallama çayı içiyorum. Hakan da e, yeşil çay içiyor. Ve ekmek olarak da bu ekmeği yiyoruz. Ve bu arada çayımızı ikimiz de şekersiz içiyoruz. Aşkım kahvaltı hazır.
Geldim, geldim.
<laughs> Allah bereket versin, doydum.
Avokado kremi var ya, muhteşem olmuş.
Aynen ben diyecektim arkadaşlar, gerçekten.
Soğandan sarımsaktan geçilmiyor içinden valla.
<laughs> E, soğanı biraz acı olduğu için çok fazla soğan tadı geliyor. Belki yarım soğan kullansaydım daha güzel olurdu. Ama gerçekten çok lezzetli olmuş. Muhakkak deneyin. Bu arada ben bir dilim bu ekmekten yedim. Hakan da iki dilim ekmek yedi. Aslında daha kahvaltıyı yeni indirdim arkadaşlar ama şimdi <laughs> tekrar yemek yapmaya başlayacağım. Çünkü Hakan bugün öğlenci ve biliyorsunuz Hakan her zaman evden yemek götürüyor. Akşamları eve gelince çok geç oluyor ve geç yemek yemek istemediği için iş yerine iki öğün götürüyor. Birini öğlenleyin, birini de akşamüstü, yani böyle altı yedi gibi yiyor. O yüzden akşam eve gelince yemek hazırlamama gerek kalmıyor. Geçen Kaufland'a gittiğimizde bunu almıştık. Çok güzel marine edilmiş somon balığı. Bunun yanına da e, pilav, yani basmati pilavı ve ıspanak yapacağım. Uygun kalıbım olmadığı için şimdi böyle çıtır kağıdından kendim e, bir kalıp yapacağım. Somon balığını yapınca üzerine ekstradan e, limon halkaları koyuyorum ve soğan halkaları koyuyorum. Ama bu çok güzel marine edilmiş arkadaşlar. O yüzden tadını hiç bozmak istemiyorum. Bunu da şimdi önceden ısıtılmış fırına atıyorum. Ve ıspanak olarak bu ıspanağı kullanacağım. Dondurulmuş ıspanak. Biz Kaufland'dan almıştık bunu ama e, normalde her yerde satılıyor. Bunu da böyle dondurulmuş halinde e, tencereye atıyorum. Kapağını kapatıyorum ve çözülmesini bekliyorum. Ispanak çözüldükten sonra ekstradan bir bardak krem fraiche, tuz ve karabiber ilave ediyorum. Bu ıspanak sosu gibi bir şey oldu ama e, somon balığının yanına gerçekten çok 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 lezzetli oluyor. Bu arada pilavı da hazırladım, e, pişiyor şu an. Bir balığımız eksik, o da neredeyse bitmek üzere. Evet arkadaşlar, yemeklerimiz pişti. Ben de şimdi hemen saçlarımı yıkamaya gidiyorum. Hakan nasıl olsa da antrenman yapıyor. O sırada da ben de artık saçlarımı yıkayayım ve eski halime geri döneyim. Bittiniz mi Hakan Bey?
Evet, antrenmandan sonra protein shake'imizi içiyoruz.
Hı.
Soya sütünden. Normal süt içmiyorum, soya sütü içiyorum. Çünkü normal sütü gerçekten çok içtiğim için Aynen biraz abartıyorum bir de.
Biraz abartıyorum değil mi normal sütü?
Ben var ya günde bir litre süt rahat tek başıma içiyorumdur.
O yüzden şimdi e, birazını normal süt, diğer yarıyı da e, soya sütüne dengelemeye çalışıyorum.
Değil mi? dört yüz mililitre şey protein shake'i içiyorum neredeyse gün başı. Ondan sonra geceleri yulaf yiyorum.
Hmm.
Yulafın yanına rahat bir yarım litre <laughs> süt içiyorum. O yüzden biraz abartmayalım. Soya sütü içelim.
Arkadaşlar tekrar sarıya döndüm. Gerçi tam sarı da değil. E, nedense böyle hafif yeşil gibi durdu. Ama bunu da artık gelecek günlerde mor şampuanla yıkayıp düzeltirim. Şimdi saat tam dörde geliyor ve yavaş yavaş acıkmaya başladım. Bu da benim öğle yemeğim. Hem pilavı hem balığı buna bana bana yiyeceğim şimdi. Arkadaşlar ben üstümü giyindim ve yürüyüşe çıkacağım. Hava o kadar güzel ki, yani soğuk ama güneşli ve güneş batmadan önce kısa bir yürüyüşe çıkıp geleyim diyorum. Aslında Hakan'la akşamları beraber yürüyüşe çıkarız genelde. Ama bugün bayağı geç gelecek ve saat dokuzdan sonra dışarı çıkma yasağı var. Çok şükür pazartesinden sonra kalkıyor. Ama o işten gelene kadar maalesef yetişemeyeceğiz. Müzik dinleye dinleye yürüyüşümü yapıp geriye döneceğim. Yani arkadaşlar sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar ben döndüm ve inanılmaz soğuktu. Yani güneş vardı evet ama resmen burnum koptu sandım vallahi. <laughs> Aslında on bin adımı doldurmak istedim. Bakın yedi bin yedi yüz adım atmışım. Ondan sonra da geri dönmek zorunda kaldım. Çünkü dediğim gibi yüzüm dondu. Keşke e, üzerime atkı veya şal gibi bir şey daha atsaymışım. O zaman en azından yüzümü kapatabilirdim ama güneşe aldanım dediğim gibi. Ben şimdi biraz dinleneceğim. Saat şimdi altı buçuk. Saat yedi olmadan bugünlük son öğünümü yemek istiyorum. Böyle atıştırmalık bir şey hazırlayacağım. Ama onu size birazdan göstereceğim. Şimdi gelelim yoğurdumuza. Ben şimdi bütün malzemeleri çıkarıyorum. Ondan sonra sizinle hemen paylaşacağım. Normal yoğurt kullanacağım. yüz elli gram bu herhalde. Evet, yüz elli gram normal yoğurt. Bir kaşık bal. Ondan sonra ceviz, yulaf, keten tohumu, patlatılmış kinoa. Damak tadınıza göre meyve kullanabilirsiniz. Ben bugün elma, dondurulmuş frambuaz katacağım. Bugünkü son öğünüm de hazır. Arkadaşlar Hakan döndü ve şimdi <laughs> maç haberlerine bakıyor. Bu arada saat on bir oldu. Normalde bu saatlerde biz yatıyoruz ama Hakan öğlenci olunca ve bu saatlerde eve geldiği için bayağı bir oturuyoruz. Yani normalde bu saatlerde acıkmıyorum. Ama şimdi bayağı oturacağımıza göre böyle hafif karnım sanki acıkmaya başlıyor ve böyle canım bir şeyler çekiyor. Ve bunu e, önlemek için şimdi size bir şey göstereceğim. Akşamları acıkınca genelde Bunu içiyorum. Az önce su kaynattım ve sıcak suya şimdi bir tatlı kaşığı sebze suyu ilave edeceğim arkadaşlar. Bunu fincana koyacağım ve çay gibi içeceğim. Ama bu hem iştah kesiyor hem de böyle açlığı gideriyor. Yemek yemek istemiyorsanız bunu muhakkak tavsiye ederim.
Bu videoda fazla sahne alamadım. Hep videonun sonlarında geliyorum ha, farkında mısın?
E ne yapalım aşkım, çalışıyorsun.
Çalıştım.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım video...
Videomuz hoşunuza gitmişti.
Aynen.
Kanalımıza yeni katılan kişiler için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.